Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da Battles'ta maç yapacağız. Öncelikle bir derecemizi gösterelim. Seçkin 3'deyiz arkadaşlar. Seçkin 2'ye gelmek istiyoruz. 23.634 puanımız var. Seçkin 2'nin derecesi 24.400, yani 1000 puandan daha düşük. Bu maçı. Evet, şimdi bakalım. Rakip düşük bir rakip arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Düşük olmasının sebebi kalede stoperin olması. Forvet'te Bruninho'nun olması. Orta sahada stoper, kanatta kalecinin olması. Bekte stoperin olması, forvetin, santraforun olması. Bu yedeklerden de oyuna kimsenin giremeyeceği anlamını taşıyor. Ben normalde imkanım olsaydı Efsanevi'de oynayacaktım. Hani bir puan kazandırıyor olsaydı bize. Efsanevi'de oynayıp 2200-2500 arası bir puan için yarışacaktım. Ama şimdi 1000 puan yetiyor arkadaşlar. 850-900 puan yetiyor. Hadi gelişmişiyle 1000 puan yetiyor. Bu maçı riske atmaya gerek yok. 1400 puanla girer. 4 gol atar. 1600-1700 puanımızı alırız. Sonrasında da Seçkin 2'de kendimize yer buluruz arkadaşlar.
İyi akşamlar değerli futbol severler.
Seçkin 2'de yer bulduğumuz zaman, daha doğrusu maçın bitiminde ben Seçkin 2'nin ödüllerini de göstereyim size.
Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz. Stadyum tezahüratlarla yankılanıyor ve artık şimdi vurabilir mi?
Yapma Carpenter.
Önemli fırsatı elinden kaçırıyor. Şimdi ev sahibinin ilk 11'i geliyor. Kalede Unai Simon, Carpenter ve Marc Cucurella bek oynayacak. İleri uçta Kör var. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve kaleci harika kurtardı.
Güzel kurtardı. Unai Simon.
Derinlemesine bir top gönderdi.
Kör. Şimdi bir kontratak fırsatı.
Bak çok güzel gidiyor. Kör kaleci kurtardı.
Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Bir defans ya.
Olağanüstü bir kurtarış.
Bir defans kaleci kurtardı derken bile utanmalısınız.
Topu hatasız takip etti.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topun gitmesine izin vermiyor. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Şimdi rakibini geride bıraktı. Sert bir şutla gole çok yaklaştı fakat az farkla kaçırdı.
Arkadaşlar yapmayın arkadaşlar.
Bu kadar yakın mesafeden daha düzgün bir vuruş yapması lazımdı. Ben Davies. Tehlike yaratabilecek bir pas. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Havertz. Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor. Ve gol!
Rodrigo.
Şu ana kadar oyuna hükmettiler ve en sonunda perdeyi açtılar. Havertz. Top taca çıktı. Rodrigo. Bu topun gol olmasına izin vermedi.
Kaleci.
Rakiplerine karşı iyice üstünlük kurmak için bu korner fırsatını değerlendirebilirler. Şutunu çekti. Plase ile gole yaklaştı ama top direğin kenarından dışarı çıktı.
Ya bizimkiler kaleyi tutturamıyor ya kaleci kurtarıyor ya.
Güzel düşündü ama tam olarak istediği gibi vuramadı.
Bu iş nereye gider?
Ve bu pas hedefini bulmuyor. Ben Davies. Young Boys kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Şimdi kaleye vuruyor. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Vuruşunu yapabilecek mi? İnanılmaz!
Gol yemeyin çocuklar.
Bunu nasıl kurtardı?
Gol yemeyin.
Topu ceza sahasına gönderiyor. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Kaleci harika kurtardı. Mutlak golü önledi.
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve atağın başında topu kaybettiler.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Claudia Pina. Son anda müdahale etti ve topu uzaklaştırdı. Ben Davies. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Çok kötü oynuyoruz ya, ben anlamadım yani. Bundan daha iyi takımı
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor.
efsanevi modda yenmişliğim var. Dünya klasında bunları yenemiyoruz.
Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Young Boys kanattaki boşluğu değerlendirmeye çalışacak. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Ve şimdi bir kontratak şansı. Kör mutlak gol pozisyonunda. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale. Warren. Ben Davies. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Topu tam olarak uzaklaştıramıyor. Frenkie de Jong. Arka tarafa doğru havadan tehlikeli gönderdi. Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Kaleci
Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Kaleye gönderiyor ve bu topu harika kurtardı. Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor. Şutunu çekebilecek mi? Yakından plase düşündü, az farkla kaçırdı. Plase yerine daha net bir vuruş yapabilirdi. Frenkie de Jong şimdi topu kaptırdı. Etkili gönderdi. Tam zamanında engelliyor.
Konuk takım son 15 dakikadır topa daha çok sahip olan taraf. Beraberlik golünü aradıkları bu dakikalarda bu şekilde üstün oynamaları onlar adına olumlu bir sinyal.
Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Gol, gol, gol!
Cucurella defanstan geldi.
Fark şimdi 2'ye çıkıyor.
Golünü attı ve
Tehlike yaratabilecek bir pas. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Ve şimdi bir kontra atak görebiliriz. Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir. Rodrigo mutlak fırsat buldu. Top ağlara gitti.
Rodrigo.
Fark 3 oldu. Bugün durdurulamıyorlar. 3-0 oldu. Topu havalandırarak gönderdi. Top uzaklaştırılamadı. Tehlike devam ediyor. Ve bu topu tutmayı başardı. Havertz. Rodrigo topu rakibine kaptırıyor. Harika bir ara pası gönderdi. Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil.
Kötü bir vuruş. Pas güzel ama
Az farkla kaçırdı. Aslında çok ciddi bir tehlike olabileceğini göstermiş oldu.
Kurella yapma.
Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Şimdi aradan gönderdi. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor.
Yapma bunu Havertz.
Bu tür fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor. Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi kazanmayı başarıyor.
Evet, kazanıyoruz ama kötü bir futbolla kazanıyoruz. Bir de maç bilgisine bakalım. 3.3 gol beklentisine 3 gol atmışız ama 2.7 gol beklentisine gol atamamışlar mesela. 5 kurtarışımız var. Bu kabul edilemez bir istatistik. Evet, Seçkin 2'ye yükseldik. Şimdi yapacak maçımız kalmadı arkadaşlar. Öncelikle onu bir belirtelim. 16 oynanan maç 16 bölü 16. 25.237 puanım var. Şimdi dereceye geliyorum. Seçkin 2'deyim. 25.200 yani 700-800 puan yukarıdayız. Herhalde bu aşama zorlanmaz diye düşünüyorum. Fırsatım olursa yarın sabahtan yine bir kontrol ederim. Çünkü 200 puan daha alabiliriz.
İlk iki maçın puanlarından kaynaklı konuşuyorum arkadaşlar. Ödüllerimiz neler olur? Düşersek, önce düşersekten başlayalım. %10'a girersek bir nadir malzeme paketi, 75'e 15 nadir altın oyuncu paketi, bu satılabilir. 84'e 2 nadir altın oyuncu paketi, bu satılamaz. 83'e 2 nadir altın oyuncu paketi, bu satılamaz ve 8000 coin. Eğer yükselirsek, yani bu olduğumuz yerde kalırsak. 10.000 jeton, 83 artı nadir altın oyuncu paketi, 84'e 3 nadir altın oyuncu paketi, 75'e 15 nadir altın oyuncu paketi ve nadir malzeme paketi de çarpı 2 olarak gelecek arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.